Gürcan merhaba.
Merhaba.
Ne kadar güzel giyinmişsin böyle.
Teşekkür ederim. Siz de çok güzel giyinmişsiniz.
Teşekkür ederim. Bursaspor'un bugün doğum günü. Onun için burada buluştuk. Bursaspor sevgini biraz anlatır mısın bize?
Olur, anlatırım. Bursaspor'u çok seviyorum. Yani Bursaspor'un taraftarları, Bursaspor'un hikayesi gerçekten çok güzelmiş.
Hı hı.
Ben de doğduğumda tanıştım.
Hı hı.
Bursaspor'u gerçekten gönlümden seviyorum.
Harikasın. Maçlara gidiyor musun?
Evet, gidiyorum.
Bu sezon en seni mutlu eden, en heyecanlandığın maçlar hangileri oldu?
Kupa maçı.
Kupa maçı. Şampiyonluk günü orada mıydın? Neler hissettin şampiyonlukta?
Evet.
Gördüğün ilk şampiyonluktu çünkü, değil mi?
Evet, ilk şampiyonluğumdu. Çok güzel hissettim.
Hı hı.
Farklı tecrübeler edindim.
Hı hı. Bursaspor'la ilgili en büyük hayalinle nerede görmek istiyorsun Bursaspor'u?
Bursaspor'un takımına okulumuza gelmesini istiyorum.
Hangi okuldasın o zaman biz mesaj vermiş olalım.
HTS, Hürriyet Ticaret ve Sanayi Odası İlkokulu.
Çok Bursasporlu arkadaşın var mı orada?
Orada çok yok ama ben istiyorum.
Sen istiyorsun. Belki böylelikle daha çok Bursasporlu kazandırabiliriz, değil mi?
Evet.
O zaman tamam, biz Bursaspor yönetimine, Bursaspor futbol takımına buradan bir çağrıda bulunalım senin aracılığınla.
Evet.
Senin okuluna yeni sezonda davet edelim onları, olur mu?
Olur.